Allah razı olsun hocam.
Yani.
Hocam bir diğer sorumuz. Mazeretli durumlarda namazlar bu vakitlerden, belirlenen vakitlerden önce ya da sonra kılınabilirler mi?
Bir defa sonraya kaldığı zaman kaza olur.
Evet.
Öncesinde de olmaz. Öncesinde de olmaz. Çünkü sebep teşekkül etmemiş. Ancak Şafii, işte Malikiler de buna benzer bir şey var. Bunu Avrupa'da da uyguluyorlarmış bazen. Mesela cuma namazını öğleden önce kılıyorlarmış. Tabii o bir içtihattır ama Cumhur'un böyle bir şey yok. Hanefilerde, Şafilerde yok böyle bir şey. Yani vakit içinde kılınır. Eğer vaktinde kılınmamışsa kaza eder.
Allah razı olsun.
Ha, mesela şimdi şunu diyemezsiniz. Adam işe gidiyor sabahleyin. Ben saat 6'da namazı kılıp da gitsem olmaz mı? Daha imsak 6.30'da ise olmaz tabii.
Eyvallah hocam.